Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada abone ve like atmayı hemen aşağıdan abone olsun. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorum birkaç gündür video çekmiyordum. Yani şimdi çünkü birkaç gündür hastayım. Karnım falan ağrıdı. Ondan video çekmiyordum. Ve bugün çekebildim. Neyse ki. Neyse. O zaman çok hemen başlayalım. Tek hesaplaşmadan. Hadi bakalım. Yeni modu bilenler, yeni mod yani. Yeni mod geldi bilmeyenler hemen yeni modu güncellesin. Öylece oynayabilirsiniz. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen şunu da aldık. Aldık. Planlı oynayacağız. Bir de çıkacağız. Az. Hayır. Çok az. Hayır. El Primo geldi arkadaşlar. Hayır. Of. Ya. Bu sefer El Primo'yu seçeceğim. Hadi bakalım El Primo neredesin? El Primo kuş. Çiftlik kuş. Hadi bakalım inşallah motoru kazanıyoruz da. Nerede? Hadi bakalım. Arkadaşlar. Ah arkadaşlar elimde vardı çok kötü acaba. Ah, Metoş. Metoş. Wow, ama tam da. Karakteri oyna. Evet arkadaşlar. Has. Arkadaşlar ya çok güçlüler. Alacağım.
Uf. Uf ya, beni nereden gördü? Arkadaşlar ya. Üf, nereden gördü beni? Neyse, Allah'tan eksi yemedik de. Karakteri tekrar değiştireceğim. Bu güzel. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım tabii. Yani burada filan tıkanıyor. Evet. Lan yanlış şey yaptık. Şuradan şöyle. Yakıyorsa nereye? Hayır. Çok yakın. Çok yakın abi. He, bu bana vurmuyor lan. Evet. Ya nasıl tek attı neredeyse. Tek atmadı da. İki tane vurdu da. Bak sürekli karakter değiştireyim böyle olursa. Arkadaşlar Crow açacağım. Arkadaşlar bu arada hangisini açayım aralarından yorumlara belirtin. Yorumları okuyacağım. Hangisini açayım? Bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Koltuğumu açayım. Leon'u mu? Spike mı? Hangisini açayım? Yorumlara yazın. Ben şimdilik bunu seçtim. Bunları da siz belirleyin. Yani. Arkadaşlar bu arada 9000 kupaya ulaştık. Bakın altta. Ve bunu da alınca açacağız karakteri. Efsanevi hediyeden inşallah bombok bir şey çıkmaz da. Güzel tıklamamız lazım. Kıyafet de çıkmasın. Ben onları çok sinirleniyorum ya. Hadi, hadi bakalım. Hadi. Heh. Bu tur biraz zor geçebilir. Bilmiyorum. Lan ikisini de oyuncu diye attı. Ah. Yakıyorsun elimi. Ya nasıl ya? Ağlayacağım. Ağlayacağım. Oyunu silerim bak ya. Evet. Gıcık kaptım abi. Abi gıcık kaptım. Gıcık kaptım abi. Ben de gıcık kaptım. Tık tık Arkadaşlar burada aranızda kulaklıkla oynayan var mı? Yorumlara bekliyorum yazmanızı. Yazın yorumlara. Hadi hadi yaz. Çabuk. Bu arada arkadaşlar daha demin gördüm. Abone ve like atmamışsınız. Çabuk abone ve like atın. Bekliyorum. Bakıyorum. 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 Heh. Abone ve like attınız. Hadi şimdi oynayabiliriz. Hadi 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 hadi. Öleceğim. Öleceğim. Ah. Hadi. Of! Ya! Nasıl? Nasıl? Arkadaşlar 5 dakikalığına videoyu durduruyorum. Hemen geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar geri geldim, o zaman oyuna başlayalım. Hadi. Efendim, evet yenge tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar hadi yazın ya. Bak abone ve like attınız ya. Yazmadı ya. Dediğimi yapın. Brawl Stars'ı güncellemeyenler güncellesin. Ben güncellerim yazsın ya. Yoksa bak sizlerle küseyim. Ya nasıl arkadaşlar bak oyun bile sizlerle küsüyordu. Yani bak. Evet arkadaşlar oyun bile sizle küsüyordu. Çabuk çabuk yazın. Bak çabuk ya. Bir dakikanızı öyle almaz. Hızlıca şak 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 yazacağınız. Bu kadar ya. Bu kadar zor bir şey mi abi? Hadi ya çabuk yaz bak çabuk. Çabuk yaz ha. Yoksa bir daha video çekmem arkadaşlar. Çabuk yazın ondan.
Benim telefonum nerede? Ana, ben bunu şarj takmayı unuttum. Ciğerim şaka
Hadi arkadaşlar ya.
Aa. Yakıyorsunuz. Yakıyorsunuz. Yakıyorsun yüreğimi. Yakma gönlümü, sana ben neler almışım burada. Burada. Ya nasıl ölebiliyorum arkadaşlar ya? Nasıl? Ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Bak ağlayacağım. Aa. Ağlayacağım bak, ağlayacağım. Ağlayacağım. Arkadaşlar bu arada şunu ve burada arkadaşlar ben bu arada buraya gelince hızlıca geliyor bilmiyorum. Bunu alınca bunu kolay alayım. Bunu da burada ben bunu saçacağım. Bekle, bunu değil arkadaşlar. Bunu seçeceğim. Ve arkadaşlar deneme maçına bir girelim ya. Hadi. Topu. Savaş topu. Pardon, yanlış okumuşum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu böyle videoya başlamadan önce denedim. Çok beğenmedim yani. Siz ay yanlış yaptım yanlışlıkla. Eski kendi karakterlerime benzetmişim ya. Abi. Hadi ya, ölmedi ya bir şu. Oh, ayağım. Arkadaşlar. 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 Hızlıca bas bas bas. Birinci gole gidiyoruz. Ve gol. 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 Enayi Pro. Yakıyorsun yüreğimi var var. Yakıyorsun yüreğimi var. Yakıyorsun yüreğimi. Biraz da olsun ya. Hadi. Sıkın arkadaşlar. Hadi. Oğlak kalmamış. Oğlak. Biraz daha geçelim mi? Hop. Almayın ya.
Oğlum. Ya nasıl ya? Hayır atacak. Gol girme silahlar yok. Hayır bana bırak. Ben. Lan bot. Ah öldü. Uzaklaş benden bot. Arkadaşlar botlarla vs atıyoruz. Oğlum bir kere gol atsınlar ya. Ne nazlı var. Aa giyemiyorum ki. Kırmızı düğmeye sürüklü topu hayat gibi. Arkadaşlar onu... Hayır gol atsana gerizekalı. Susadım çeşmeye. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben öldüm. Aa. Beni öldürdüler. Gol. Arkadaşlar ben oyundan çıkıyorum arkadaşlar ya. Şaka arkadaşlar. Gerçek mi sandınız ya? Yok ya. Tamam gel gidelim ya. Hadi ya saplayacaklar bizi, ağlayacağım ya. Hoppa. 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 Keçinin sanki inek kovaladığı gibi kovaladı lan beni. Vay be delikanlıyım. Oy oy. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Onu yap, onu yap. Konuyu yap, konuşlansın. Çocuğu emoji imza. Çocuğu. Çocuğu. Hayır. Hayır.
Hadi gelecekler. Uç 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 uç. Ay ben delikanlıyım. Sizin seveyim ya. Arkadaşlar ben size küstüm. Neden abone ve like atmıyorsunuz hiçbir videoma? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim, oyuna başladım maalesef. Hemen oyuna başladık. Neyse. Johnny, Emoş, İbisin. Johnny, iyi değil. Kendime çekebiliyor mu kendi arkadaşlarım? Onu denedim. Olmadı. Olmadı. Olmayacağım dedi. Ah. Lan dalaşma oradan. Gel lan yanıma. Ah! Ya onu öldürsenize gerizekalılar. Arkadaşlar benim buradakiler gerizekalılar. Önde gideni. Yo yo. Bırak onu. Aldı diye. Geri öldürdüm tamam. Jojo emoji misin? Jojo emoji misin? Aa, aa, al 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 al. Gerizekalılar, gerizekalılar da. Lay lay lay. Aa, pıtı pıtı. O gerizekalı, gerizekalı. Hoppa. Uuu, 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 uuu. Pıtı, pıtı. 12 leş üstüne koydum. Teki tek hesaplaşmada soktum. Hepsine koydum. Daha kime koyayım oğlum? Gidin kadar.
Lan kendi kendine ateş eden mum gibi. Kendi kendine ateş mum. Ben burada kupa kasıyorum. Geliyorlar bana diyorlar ki hani hiçbir şey beceremiyorum. Oğlum dünyada kanalımı satsam ki en şanslı kişi benim. Sizi seveyim. Gel beni sev. Gel. Sev. Gel. Sev. Arkadaşlar onu olunca 700'e ulaşacağım. Biraz 800'e ulaşacağım. Hepimiz kanı uçacağım. Arkadaşlar deneme maçına girelim mi? Neyse dene. Aynen vs. Jojo. Dene. Aynen vs. Jojo. Aynen vs. Oha ne hızlı ölüyor. Bu dünyadaki en şanslı kişi benim. Apatı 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 apatı. Ben seni. Arkadaşlar ya bak bunlarla gelmedi mi? Oradan uzaklaşacağım. Saniye başına hasar. Bu kadar hasar yani o kadar. Ya bunlar niye daha gelmedi? Oğlum bak. Burayı boşaltacağım. Boşalt, boşalt abi. Bu dünyadaki en şanslı kişi benim. Oha ne yaptım lan ben? Hoş muyum onu? Bu dünyadaki en şanslı.
Ay öleceğim zaten ya. Canımla savaşıyorsun. Hala ölüyorsun ya. Aa patı patı. Aa patı patı. Aa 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 patı patı. Oğlum ben neler yapıyorum? Aa bunu öldürebileceğim mi acaba? Aa. Dur. Şunu bir kere öldüreyim. Hop. Aa. Şinanay yavrum. Şina şinanay. Nasıl da koydu Galatasaray. Şinanay. Adamın üstüne zıplayınca zaten geliyor geliyor. 3, 2, 3, 4. Şina şinanay. Nasıl da koydu Galatasaray. Şinanay yavrum. Şina şinanay. Nasıl da koydu Galatasaray. Aman yavrum. Şina şinanay. Nasıl da koydu. Hoplayıverecek diye, hoplayıverecek diye. Biri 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 hopla, biri biri hopla. Bu hızlı ne oğlum? Bak eskiden robotlar anca bize bu anca ölüyordu. Şimdi anca öldürmeyeceğiz. Gidiyordu. O Pırpır'da heyecanlandı. Eller bakmaz kaldı. Pırpır'da heyecanlandı. I love you. Ateş. Eller bakmış kaldı. Pırpır'da heyecanlandı. Ben hızlı doğuyor zaten oğlum.
Geri gelsin. Bak şimdi. Doldur hop. Doldur hop. Adamın üstüne atlayıp duracak ki bitmesin. İşte seninle bir ömür böyle. Oha, bitirdim lan. Arkadaşlar ne yaptım? Neyse arkadaşlar. Video bu kadar da abone ve like atmayı unutmayın ha. Görüşürüz. Öptüm. Hatta bir tur daha atayım arkadaşlar. Hesaplaşma tek tek hesap. Ben bir tur daha atacağım. Ah, ayağımı neye sürttüm ulan ben. Canımı acıttı. Hadi. Dit. Çok sinirlendi. Şimdi onu, aa, acaba bununla Allah! Senin tipini seveyim ha. Ya bak hile senden kurtulamayacağım. Ben de gideyim, gideyim. Gidemez miyim ulan? Ulan hapsi tuttum seni. Ulan adamı. Bak kaç kaç. Kaç. Ulan hapsi tuttum seni. İşeni ulan hapsi tuttum seni. Oynadım başlamaya. Ulan hapsi tuttum seni. Ya ben ya. Nerede Allah'ım, nerede günahım? Söyle sana bana en çok günahım. Allah gidiyordum. 33, 34 karakterim olacak. Hala var lan. Çok var arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz öptüm. Görüşürüz arkadaşlar.